Batı ülkeleri Rusya'nın Ukrayna'yı işgale her an başlayabileceğine dair iddiaları sürdürürken Kiev ve Donetsk güçleri birden fazla kez ateşkes ihlali yapıldığına dair karşılıklı suçlamalarda bulunuyor. Donetsk Halk Cumhuriyeti Ukrayna ordusunun Perşembe gecesi bölgeyi top atışına tuttuğunu iddia etti. Rus haber ajansı Interfax'ın aktardığına göre Donetsk yönetimi Petrivske köyünün sabah saat 3.30 sıralarında Kiev güçleri tarafından hedef alındığını ifade etti. Ukrayna ordusu ise Donetsk güçlerinin son 24 saatte 60 defa ateşkes ihlaline başvurduğunu öne sürdü. Kiev'in iddiasına göre Donetsk birlikleri ondan fazla yerleşim yerine ağır top, havan ve tankla ateş açtı. Rusya Savunma Bakanlığı ise bir açıklama yaparak Kırım'da askeri tatbikata katılan mekanize piyade birliklerinden bazılarının üslerine geri döndüğünü bildirdi. Bakanlık daha sonra yaptığı açıklamada Ukrayna sınırından daha fazla tank ve zırhlı araç çekildiğini kaydetti. Tatbikata katılan 10 savaş jetinin ise Kırım'dan başka bölgeye konuşlandırıldığı ifade edildi. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu'nun ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin'la Ukrayna'daki gelişmelere ilişkin bir telefon görüşmesi gerçekleştireceği açıklandı.
Ну да, что с Россией надо говорить с позиции силы.
Austin yaptığı açıklamada ABD'nin NATO sınırlarını kuvvetlendirmek adına Polonya'ya 250 Abrams tankı satacağını bildirdi.
Immensely dangerous and dynamic environment.
Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov ise Rusya ile geniş çaplı gerilim yaşanması ihtimalinin düşük göründüğünü kaydetti.
For Ukrainians under the constitutional.
Diğer yandan Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, G7 ülkelerinin Rusya ile ciddi bir diyalog yürütme hazırlığında olduğunu söyledi.
We want to develop and strengthen the transatlantic alliance.
Münih'te yapılacak güvenlik konferansı öncesinde açıklama yapan Baerbock, Almanya'nın etkinlikte batıdaki diğer müttefikleriyle birlik mesajı vereceğini belirtti.
Wir hier zu einer Situation kommen können, dass Frieden herrscht und dass die Menschen